Evet, merhabalar, Zoe'nin içindeyiz. Çok sorduğunuz soruları parça parça böyle kısa kısa yanıtlayacağım. Pil konusunda özellikle pek çok soru işareti olduğunu görüyorum. Pile güvensizlik konusunda hepimiz cep telefonları kullanıyoruz. Biliyorsunuz cep telefonlarının bataryaları yıllarca dayanıyor. Tamamen kullanılan bataryanın kalitesiyle ilgili işler değişiyor. Şimdi otomobillerde de en yüksek kalitede lityum iyon bataryalar kullanılıyor. Bunu bilmeniz lazım. Bir, şöyle söyleyeyim, uzunca bir süre düzgün bir şekilde şarj ettiğiniz telefonunuzun bile pilleri yıllarca dayanıyor. Otomobil için de aynı şey geçerli. Şöyle düşünün, şu an 550-570 bin lira civarında bir Zoe satın alabiliyorsunuz. Elektrikli pek çok ürün var. Yani elektrikli ürün bazında düşünmeniz lazım. Öyle Zoe muhteşem bir otomobil mi diyemem. Açıkçası Clio 4 kullandıysanız çoğu şeyi Clio 4'e benzer hisler konusunda, tabii ki motor aktarma gibi noktalar dışında. Şimdi pil noktasına döneyim. Yani pil noktasına döndüğümde özellikle garanti noktasında da kafanızda soru işareti olduğunu görüyorum. Marka 3 yıl 100.000 kilometre garanti sunarken pile 8 yıl 160.000 kilometre garanti sunuyor. Yani 8 yıl boyunca piliniz zaten garanti altında. Bunu düşünmek durumunda kalmıyorsunuz. 160.000 kilometre zaten yılda 20.000 kilometre yapıyorsanız pille ilgili herhangi bir soru işaretinizin olmadığını söylemem lazım. 8 yılda uzun bir süre. Yani bu aracı alıp da zaten yüzyıllar boyunca kullanacaksınız diye bir şey söz konusu değil. Gelecek elektrikli otomobiller üzerine şekilleniyor biliyorsunuz. Yani soru işaretine düştüğünüz şeyler aslında dizel otomobiller için daha fazla kafanızı kurcalamalı diye düşünüyorum. İleride elektriklenme iyice ön plana çıktığında bu sefer dizel otomobilinizi nasıl satacaksınız onu da düşünmek lazım diye düşünüyorum. Özellikle dizeller hızlı bir şekilde eksiye düşüyor, negatif hale geliyor pazarda. Benzinler için bu zaman biraz daha uzayacaktır. Şimdi tabii ki mantıklı seçeneklere de birazdan bakalım. Yani garanti noktasını söyleyeyim size. 8 yıl 160 bin kilometre garanti var. Diğer taraftan şunu da çok soruyorsunuz. Pil kirası var mı? Pil kirası çok eski bir uygulama arkadaşlar. Yani pilde kiralama diye bir şey kalmadı artık. Aracı komple satın alıyorsunuz. Pil de sizin oluyor. Yani bir pil kiralama durumu gibi bir şey söz konusu değil. Şimdi elektrikli bir otomobilde yaşayabilir misiniz? Bunu kendinizin değerlendirmesi lazım. Yani 22 kW'lık bir şarj istasyonu bağladığınız zaman 1 saatte 120 kilometrelik menzile ulaşabiliyorsunuz. Yani ben 120 kilometrenin altında yol yapıyorum. Günlük 1 saat şarjla beraber zaten benim işimi görecek hale geliyor Zoe.
Özellikle %10 ile %80 arası hızlı şarj oluyor. 80'den 100'e kadar da pili korumaya aldığı için kilowatt bazında şarj noktası düşmeye başlıyor. Bunun da altını çizeyim. Piyasadaki aslında en mantıklı seçenekler plug-in hibritler. Bakın normal hibritler değil. Plug-in hibritler, yani bir prize takarak elektrik bataryasını doldurduğunuz 10 kW civarında da bataryası olan ürünler ama ülkemizde %80 ÖTV ile beraber satıldıkları için onlar çok çok daha pahalıya geliyor. O yüzden %10 ÖTV'li buradaki Zoe örneğinde olduğu gibi 80 kW'lık motoruyla beraber %10 ÖTV'li bir araç avantajlı duruma geçiyor. Haliyle bunları değerlendirmeniz lazım diye düşünüyorum bu dönemde. Çünkü şu var, yani ürün fiyatlanması olarak bu araç Renault'un Captur'u 1.3 TC Touch paketle hemen hemen aynı fiyatlara satılıyor. Sürüş pozisyonu anlamında his de aynı. Yani piller altta olduğu için aracın tavanı da yüksek. Siz de yukarıdasınız. Sanki bir SUV'de oturuyormuş hissi var. Bir SUV'de oturuyormuş sürüş hissi var. İçine oturduğunuzda da bir Renault Captur'dan eksik hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Donanım anlamında da Zen paketiyle beraber gayet güçlü bir otomobil Zoe. Pil noktasına değindik. 8 yıl 160 bin kilometre garanti. Kira var mı? Yok. Pilin kapasitesinden biraz bahsedeyim size. 52 kW'lık bir batarya var burada. 52 kW'lık batarya oldukça büyük bir hacim. Öyle söyleyeyim size. Yani bu noktada araştırırsanız özellikle ülkemize satılmasa da pek çok B segment ürün, işte Corsa'lar, 208'ler, bunların elektrikli versiyonları var. Zoe menzil olarak onlardan daha başarılı sonuçlar ortaya çıkartıyor. Benim de takip ettiğim, pek çoğunuzun da takip ettiği bir site CarWow. Onun internet üzerinden yayınladığı, daha doğrusu YouTube üzerinden yayınladığı kaynaklarda bu araçları son noktaya kadar kullandığı bir karşılaştırmayı izleyebilirsiniz. En uzun menzile de aralarında Zoe ulaşıyor. Yani elektrikli otomobille yaşamaya alıştıktan sonra olumsuzluklarla ilgili kafanızı bir kenara atıyorsunuz. Korkuları bir kenara atıyorsunuz. Ve sürüşü şunu söyleyeyim size sürüşle ilgili. Yani sürüş çok çok akıcı. Yani hiçbir tam otomatik şanzımanmış, oymuş, buymuş bu akıcılığı hissedemezsiniz. Gaza bastığınızda anında hızlanan bir otomobiliniz var. Işıklarda hemen hızlanıyor. Gaz tepkisi muazzam. Yani gaz tepkisi böyle olan bir benzinli ya da dizel otomobille hiç kullanmadım. Çok güçlü otomobiller belki öyledir ama bu güç seviyesinde imkansız. Yani gaza bastığınız an size güven veriyor. Anında atak bir şekilde hızlanabiliyor. Gücü de yerinde. Yani güç anlamında da 1.3 TC'lik Captur'dan aşağısı kalmayacak hislere sahip size. Tabii ki son hızı 135 km ile limitlendirilmiş durumda.
Biraz da bataryadan bahsetmişken donanımlardan da bahsedeyim. Donanım da güçlü. Dediğim gibi işte otomatik uzun far asistanından LED farlara, işte tam otomatik işte yağmur sensörlü sileceklerinden tutun dijital ekranlara, klimasına, ıvırına zıvırına, işte şerit takibine varıncaya kadar bayağı donanımlı bir araç aldığınızda söylemem lazım. Bu anlamda da sizi hayal kırıklığına uğratmayacak bir otomobil Zoe. Evet, bugünkü temel konum pil noktasıydı. Pil garantisiyle ilgili sorularınızı kısaca cevaplamaya çalıştım. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.